Örümcek ağı gibi olduğu zaman kendinizi İtalya'da hissedeceğiniz pizza hamurudur. Doğru mu? İzmir Güzelyalı'da sokak arasında gerçek bir İtalyan pizzacısı Siciliano. En az 48 saat.
Evet, en az 48.
Aa,
Özellikle Türk kadınlarımızın eli gerçekten çok lezzetli.
değil mi? Bir workshop gibi oldu sanki bu.
Bir en az 5-6 saat pişiriyoruz özenle. Aşçıların en büyük özelliklerinden biri ellerinin probiyotik. Bu probiyotik emin olun bütün yemeğe lezzet katar. Aşçılar kolay olmuyor.
Şu teknolojide bir şey sevmiyorum. O da kokuyu hala karşı tarafa veremiyoruz biz.
İşte o koku ve lezzet için bekliyoruz. Grana Padano'muz.
Vallahi vizesiz İtalya turu yaptık şimdi.
Bu da özel hazırlamış olduğumuz kendimize ait sosumuz. En son sızma zeytinyağımız. Scamorzalarımız.
Pizzaya bir baksana. Tek boyut pizzalar, gerçek İtalyan pizzası. Bu da Somon fümeli Aurora.
Somon fümeli.
Bunu bayağı övdü. Abi baksana görüntüye. Çok iyi değil mi? Kirve. Böyle elle daldım ben ama. Böyle bismillah. Tandır çok iyi. Bu acılı zeytinyağı var ya, şampiyon. Uçurumun kenarı olmuş. Abi hamur çok iyi lan. Kenarlarını yiyeceğim bunun. Bunu böyle ekmek arası sabah kahvaltıda yersin. O kadar güzel. Mekan çok arada ama lezzet çok yukarıda. Oo. Şu bende çok başka bir şey bıraktı ya. Bu şampiyon olmuş. Güzel görünüyor görüntü olarak. Allah'ını seven şunu tarifini alsın ya. Acı sevmeyen bunu kesin denesin. <laughs> O kadar lezzetli. İtalya'da böyle pizza yemedim, yemediniz. Güzelyalı'da Siciliano'ya mutlaka gelip güzel bir pizza deneyin. Selamı söylemeyi unutmayın.